Gel.
Aa,
Şurayı görüyor musun?
evet.
Şurayı görüyor musun? En vasat. En vasat da.
En vasatta.
Evet.
Maşallah, berekallah.
Evet hocam.
Evet. Buradaki durum
Merhaba kıymetli dostlar. Bugün Limandere Dere Köyü'ndeyim.
Dereköy.
Şaban Azgı hocamla beraber.
Evet.
Hocam yakın durur musun? Uzak durma işte. Bu kadar.
İşte dal gözüksün.
Değil mi canım benim?
Dal araya araya dal girdi.
<laughs> Kıymetli dostlar, e, kıymetli Şaban Bey'in e, bahçesindeyim. Üç yıldır beraberiz değil mi?
Evet, üç yıldır.
Yanlış değil.
Yok yok, üç yıl.
Ö- önemli bir konuyu burada sizinle paylaşmak istiyorum. Kıymetli hocamla biz gönül gönüle verdik, omuz omuza verdik, koşmaya devam ediyoruz.
Şu eşkinlere.
Hocamın bahçesinde fındık gelişmiyor. Organik maddesini geçen yıl tahlil yaptırdık. Organik maddesi çok çok düşük. Bir.
Demir oranı
İkinci özellik demir, sanki burada demir fabrikası kuracağız.
demir oranı yüzde elli üç.
yüzde elli üç.
Evet. Bir tahlilde yüzde kırk sekiz.
Fındık alamıyordunuz.
Tabii fındık alamıyorduk.
Hocama dedim ki hocam organik maddesi düşük. Demir de birçok besin kaynağını bağlamakta. Kendileriyle istişare ettik. Yolumuza devam edeceksek benim losyonu, benim sıvımı, sıvı ürünlerimi bu bahçede kullanalım. Ne yapacağız? Kışın ocak dibine vereceğiz. Dölleme yapılmadan önce de biz e, sıvımızı yapraktan ve kökten verdik. Doğru mu? Daldan bilhassa.
Kökten e, iki buçuk üç litreye kadar ilk verdim.
Heh.
Sonra ileri iki litreye kadar verdik.
Evet.
Dala da çok az attım. Fazla değil.
Tamam. Biz ne yaptık?
<clears throat> Toprağı çözelim dedik.
Döllenmeyi bağlanan, bağlanan e, bazı besin kaynaklarını ayrıştırdık. Atabildiğimiz kadar. Doğru mu?
Evet evet.
Heh. Şimdi geldik.
Toprağı çözelim dedik biz önce.
Geldik hocam. Bugün kontrole geldik. yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi iki.
Mayıs iki bin yirmi iki.
Geldik. <clears throat> Hocamla geziyoruz. Her dalı kaldırıyoruz hocam. Evet, buyurun.
Çok şükür elhamdülillah.
Gerçekten yani evet.
Maşallah berekallah.
Çok güzel. Burada güzel güzel yine sürgünlerimiz devam ediyor.
Sürgünler geçen yıl hiç sürgünüm yoktu ve çok kötüydü. Bak sürgünler.
Gel hocam.
Sürgünler bak. Ulan bu değil. Ha, şu bu daldan bak. Sürgün.
Sürgünler, her sürgünde de fındık var bak şurada.
Evet.
İkincisi
Buyurun. Her çıtırımızın ucu fındık. Buyurun.
evet.
Yani buyurun her fındık. Bak burada arkadaşlar yaprak şöyle kapatmış. Biz burada göremiyoruz ama buyurun hocam.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurada yok.
Yedi, yedi,
yedi, sekiz. Buyurun. on tane, on tane çıtır var burada. Sürgün var. sekiz tane fındık var. Bir. İkinci özellik bu
Eşkin. Kesin.
ışkınlarımız işte sanki şuna bak kardeşler ne olmuş?
Evet.
Sanki budama yapmışız.
Evet.
Ama hocamın bir yanlışı var, onu da söyleyeyim. Eksikliği var. Yanlış demeyelim de eksiklik.
Eksik eksik. Ben geçen yıl almadım bu şeyleri.
Ee, şeyleri e, dip sürgünlerini almadı.
Şimdi almadım.
Ee, ve hocam yine bir güzel e, başarıya imza atmış. Halil Başkan bir tane örnek budama yapmış.
Bir tane örnek budama yaptık.
Bu budama aynı zaman sanki bitkiyi gübrelemiş gibi bir e, ortama teşvik etmiş.
Diğerlerinden çok farklı bak. Yaprakları da farklı.
Ben burada budama yapan arkadaşı ve budama yapan e, kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Çok güzel yeni sürgünler vermiş. Çok güzel çotanaklarımız var. Buyurun. İlk doğanları da tutturmuştur. Bu yağlı fındık hocam.
Evet. Yağlı.
Yağlı değil mi? Giresun yağlısı.
Ha, evet.
Ee, <clears throat> çok güzel var. Buyurun. Yaprak. Bakın hocam. Şaban Bey gelir misin az yanıma?
Evet. Efendim.
Bakın. Bir burada handikap var.
Evet.
Bir de güzel gerçek var.
Ne var?
Ne var biliyor musun o? Handikap bitki budama olduğu için genelde sürgüne hücum etmiş ama kalan geçen yıldan güzel e, sürgünlerimiz verime yapmış.
Sü sürgüne verdi.
Buyurun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ya ben bunu beklemiyordum.
A bak buyur ama göremedim bak. Ve kaçtı biliyor musun? iki, dört, beş. iki, dört, beş, altı, iki, dört.
Evet.
Maşallah. Gel. Gel beri. Hocam gel şuraya. Şimdi bazı arkadaşlarımız burada yaparken bir şey bırakmış. Bak şimdi. Şu dalı indireceğim.
Ek, şurada budamada eksik bir şey var mı?
Şuna bak. Bak bak.
Budama.
Ya, ya ben oraya girmeyeceğim.
Ha?
Oraya başka muhta şey bakıyor.
E, tamam. Tamam.
Bak şuraya bak hocam, şuraya bak. Yani hem güzel güzel sürgün vermiş. Güzel güzel.
Evet.
Hem de şuraya baksana. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Evet.
Yani ve bir şey daha var. Şunlar eğer e, büyüme evresini tamamlamış olsa, ama fındık var gibi bak şu uca görüyor musun?
Hayır.
Bakın bak.
Evet. Hayır. Şu budananlardaki e, ışkınlar, sürgünler çok güzel.
Babacan.
Of.
Ve sanki sen buraya e, Organik madde yüklemişsin.
Organikte attığımız şey o kadar.
Evet. Çok güzel e, gelişmeler var. Ama orman gibi sevgili hocam bak bak dinle beni.
Ne yapar? Yok yok o, o bahçe çirkin.
İyi dinle. Kimse duymasın.
<laughs> Bahçe çirkin.
Bir dakika. Bir dakika gel buraya.
<laughs> Yok.
Bırak kimse duymasın. Bak arkadaşlar duymayın bizi.
<laughs>
Tamam mı?
Bahçe yok.
Hocam bakım yapmamış.
Bakım hiç yapmadım ha. Ot çok, sürgün çok.
Yani bir de hayvanları salmış, kırmış dalları. <laughs> Hay maşallah maşallah. Gayet güzel. Ee, Rabbim bizleri güzel çiftçilerimizle e, onurlandırdı bu yıl. E, gerçekten şükürler olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Bu ne abi ya? Şuna baksana. Gelsene hocam şuraya. Çok vasat bir dal lütfen.
Görüyorum.
Şuraya başkan şuraya az geri çekil.
Çok kötü bir kan.
Şu şöyle bir kötü demeyeceğim ama.
Ya yok tamam yani
Çok yaşlı bir dal. Buyurun. Şuraya bak. Gel hocam.
sürgünden geçen seneki sürgün o.
Bak bak. bir,
Geçen yılki sürgün işte o.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Maşallah. Allah bereket versin yani. En vasat yerlerde bak. Şuralarda dahi fındık var ya. Şuraya baksana fındık. Niye gelmiyorsunuz gençler?
Ha.
Neden gelmiyorsunuz? Şuraya bak. bir, iki, üç, dört.
Ya konuşuyoruz burada hiç. Enver abi yani uygulamayı biliyor.
Enver Bey. Enver Bey gelir misin? Şimdi burada ben çiftçi arkadaşlarla mesajı verdim. Şimdi siz bir kardeş olarak, abi misiniz, kardeş mi bilmiyorum da.
Abi.
Ee, Enver Bey pek e, ekrana çıkmak istemiyor. Şu uç budamasını gördün mü?
İşi yok.
Örnek bir uç
Ha,
Allah bu çok on numara.
budaması.
bu örnek abi.
Evet.
Ya kim yaptı bunu?
Erdoğan.
Süper.
Bak.
Erdoğan Dellal.
Gördün mü fındığı?
Süper.
Hocam. Bak bak. Hem de dörtlü hepsi sevgili dostum.
Şimdi ben
Buraya arkadaş sadece bizim ürünü kullandı. Yaprağın rengini görüyor musun?
Çok güzel bu ya.
Çok tatlı bir rengi var arkadaşlar.
Enver ben abi buraya, şu bahçeyi komple şöyle yapsam var ya. Yani <laughs> gençleştiririm.
Bak sen e,
Gençleştiririm bu bahçeyi.
evet. Kıymetli dostlar, şimdi sen genel olarak gezdin az önce.
Başka dünyada.
Ne diyorsun şimdi bu kadar elli üç demir olan bir şeyde organik maddesi de bir civarında, bir nokta iki mi bir nokta üç mü ne olacak? Ne dersin?
Evet bir nokta üç.
Böyle organik maddesi düşük.
Şuna baksana ya. Bu on numara ya. Bu budamaya, budama çok güzel.
Evet arkadaşlar, budamanın burada farkındalığını görüyorum.
Çok faydası var. Çok çok şuraya bak ya.
Ee, hem
Şey, Beyaz. Gel bak bu budanana bak amcası, gel de bak. Bak bir ocak budadı burada, gel.
Şuna bak ya.
Abi e, <clears throat> Şaban abi
Gerçekten, gerçekten on numara ya.
Efendim.
şöyle gel de yani işte yanıma gel. Seni üst tarafıma alayım. Bak ben farkı
Abim, abim aramıza girsin.
öyle mi?
<laughs> Tabii.
<laughs> Gel yiğidim.
Gel
Gel gel.
Şimdi genç olarak, genç bir dost olarak bak şu fındığımızın budaması, e, uç budaması yapılmış.
Feyyaz gel. Bak şuraya bak. Görüyor musun amcası? Bak, bak, bak. Budama bak.
E, orta göbek açılmış. E, ne görüyorsun burada?
Diğerlerinden
Çok farklı.
Diğerlerinden daha olgun, daha güzel, daha
Çok farklı. Çok farklı. Çok. Çok farklı.
Bu gelecek yıl bakın arkadaşlar.
Şuraya baksana. Şuraya baksana.
Gelecek yıl bu süper bir verime yatacak.
Ya ya şuraya baksana ya.
Şu sürgünler var ya bak hatta buradan bile fındık verme ihtimali var reis. Bu bakın arkadaşlar bizim üzerinde durduğumuz nokta şudur.
evet.
Bizim bu dönemde yani sıvı e, ürünlerimizi kullandırıyoruz ya, Aysa organik ürünleri. Bizim kullandırmamızın yegane sebebi şu genç sürgünler gelecek yıla olgunlaşarak verime yatması. Canlı üçüncü ayda ikinci ayda atılan besin kaynaklarıyla verime yatmaz. Bu bugünden itibaren hem bu yılın meyvasının içini doyurur, doyurmaya çalışacağız.
Evet.
Hem de gelecek yılın meyve gözeneklerini altyapısını oluşturacağız.
Evet. Geçen yıl ben Haziran'ı kaçırdım. Çok pişman oldum. Haziran ayını.
Hı.
Bu sene Allah nasip ederse açacağım. Yani Haziran ayını kaçırmasaydım daha farklı ortam olurdu.
Bak bir şey daha göstereceğim. Şimdi şurada kök vasat, e, Ömer Hocam gel delikanlı gelin bakayım. Şurada biz şu vasat değil mi? Şimdi fındık görebiliyor musun şunda? Bak bir dakika. Bunda fındık görebiliyor musun?
Hayır.
He?
Hayır.
Fındık göremiyorsun değil mi?
Hayır.
Şurada. Evet. Görüyor musun?
Çevir hocam. Çevir. Bak bir dakika.
Süper fındık.
Şimdi baktık.
Bak ha. Yok.
Fındık göremedik.
Ha. Yukarı.
Hocamın sıkıntısı o. Bakın.
Aha.
Say hocam kaç tane Enver Bey?
Oo, dur.
Bir dakika.
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Yedi.
Ne kadar yedi,
Hocam say şuradan itibaren.
yedi, sekiz, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Şuradan itibaren.
Şu da on bir.
Şunu saymadı.
on bir, on iki.
Evet. Buyurun.
Şu kadar daldı.
Evet şurada. Bu tartar mı?
Artmaz.
Bu dal fındık verir mi hocam? Bak normal koşullarda.
Vermez.
Evet.
Vermez.
He sayın hocam. Define bulmuş ya bu adam. Define
Ha.
Ya zaten kırk senedir define arıyorum.
boy buyurun bak. Bir dakika.
<laughs>
Al, hayvanı al, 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 al sana hayvanı bok yemez işte.
Evet.
Al.
Ama en büyük eksikliği nedir? Ee, hocamın e, dip sürgünlerini almaması burada.
Evet.
Ee,
Hemen hemen alıyoruz.
Şey yapıyor bak. Sürgü fındığı yiyor.
evet şu anda yaşlı dala hizmet veremiyor hocam.
Abin şey yapıyor ha. Veremiyor.
Tamam mı?
Ve vermedi zaten.
Evet gel güzel kardeşim.
Vermez.
Şimdi senden alacağım genç olarak. Ne benim için konuşacaksın ne de hoca için konuşacaksın. Allah rızası için şurada şu dalları ters çevir. Hep olduğu gibi fındık. Evet. Şunu bak şöyle üstten bakıyorsun göremiyorsun ya.
Yok ha yok.
Yok değil mi?
Yok.
Ama çeviriyorsun.
Şuraya bak.
Hocam gel. Gel hocam gel.
Geliyorum. Geliyorum.
Evet. Ne diyorsun bu yorum hakkında? Yorumun ne oldu? Nedir?
Yorum.
Yani tabii ki de tam olarak olaya tam hakim değilim ama yine de fındığın güzelliği alakası yapılmış.
Yok şu anki yani bu olay karşısında ne diyorsun? Ben senden, biz gezdik şimdi hocamız da, Enver hocam da gezdi. Evet hocam, sen ne diyorsun?
Sen söyle, ben şey yapmadım.
Ya buna iyi bakarsa on numara şey.
Şimdi bunu beslememiz gerekiyor.
Bakmıyor. Beslemiyor.
Evet.
Beslenmemiş.
Heh.
Şimdi şimdi
Beslenmemiş. Hayvan sokmayacak.
şimdi bunu
Hayvan soktuğu müddetçe bu verimi alamaz.
Haziran ve Haziran belki de Temmuz'da da atmayı düşünüyorum. Hani Haziran'da atayım
Hocam lütfen bu bu, bu toprak bu, bu topraktaki organik madde
Şuna baksana ya.
düşü.
bunu e, düşük olduğundan dolayı besleyemiyor. Beyefendinin yerinde organik madde çok güzel, dal kalınlığı, e, kol kalınlık, bilek kalınlığı ve
Çok düşü. Dallar. Evet.
Kim o koya gitsen şöyle.
aşağıya doğru.
Yok yok yok. Ay yolun devamı var ya böyle hayvanın fındık.
Eğer o döllenme burada olsa, bu döllenme orada olsa,
Bu döllenme orada olsa ben o üç yüz ocaktan üç ton fındık alırım ben. üç ton.
değil mi?
Tabii rahat alırım.
Evet arkadaşlar, e, e, Sayın Hocama teşekkürlerimi sunuyorum. Bize inandı, güvendi.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Şuraya baksana ya. Şuraya şuna bak ya. Şunu çeksene şuraya da biraz.
Mutluyuz, huzurluyuz.
Mutluyum. Allah inşallah şunu e,
Çuvala koymak nasip eder.
amin. Ama bizde de ben şimdi Haziran beslememi de yap, yapıp gözleyeceğim. Duruma göre, hava şartlarına göre Temmuz'da da atmayı düşünüyorum yani.
Çek. Çek çek bu ocağı çek şuraya.
İnşallah Temmuz ayında da yap.
Yapmam lazım çünkü
Bak budanmış halini bak. On numara fındık. Şu şunu bak ha.
şey yani dallar, dallar
Evet arkadaşlar, hepinize
Budanmış halini bak.
dallara uç kurusu yapmaması lazım.
Değil mi? Şunu.
saygılar, sevgiler.
Teşekkür ediyorum.